Ne haber Vedo?
İyi.
Sweatshirt'ün güzelmiş.
Sağ olasın.
Küçükken bende de vardı.
Hadi ya. Ne güzel, hala ağlıyordur herhalde.
<clears throat> Evet. Şey, sana verdiğim maliyet raporlarını çıkardın mı?
Çıkarmadım Zehra.
Anam başın sağ olsun Vedo.
O ne demek?
Ne bileyim bir yakını falan kaybetmiş olman lazım. Çünkü başka bir ihtimal veremiyorum o raporları çıkarmaman için.
Çıkarmadım çünkü onları çıkarmak senin işin Zehra.
Ha ha ve evet yani ha.
Ve yani ben yapımcı asistanın asistanıyım Zehra. Ona göre maaş alıyorum, ona göre muamele görüyorum. Herkes kendi işini kendi yapsın kardeşim. Allah Allah ya.
Aman ee tamam. Bir kere öperim sen de çıkarırsın olur mu?
Şöyle yapalım Zehra. Taş kağıt makas oynayalım. Sen kazanırsan ben çıkarırım raporları.
Anam Vedo! Küçük beyinli Vedo. Ben senin o küçücük beynindeki inleri cinleri biliyorum lan. Ben seni her türlü yenerim anam.
Tamam. Hadi o zaman. Bir, iki, üç. Kendi işini kendin yap kızım. Vedat kardeşin sahalara dönüyor bundan sonra. Uyarıyorum, çirkin kızlar kollasın kendini. Hadi eyvallah.
Ben Vedat'tan az önce etkilendim mi lan? Ne oluyor oğlum?
Pişman mısın?
Salak.
Belki iyi bir tahsil hayatım olmadı. Belki babamın istediği gibi gürbüz, güreşte diğer çocukları yenen bir oğul olamadım. Belki benim için çarpım tablosunun hala keşfedilmemiş gri alanları var. Ama şu an kendimle gurur duyuyorum lan!
Yok, net ceza verdim ben kendime. Yani bu yaptığım resmen imdat çağrısıydı.
Senin verdiğin cezaya kurban olurum ben Zehra'm. Neyse kabahatim söyle, hemen tekrar tekrar yapayım.
Sana değil salak, kendime ceza verdim. Yalan söyleyemediğim için bilinçaltım kendime ceza veriyor.
Ha, benim de zaten cezalarla aram hep iyi olmuştur Zehra. Okuldayken sınıfın köşesinden kızları daha net görebilmek için hep tek ayak üstünde durma cezası alırdım bilerek. <laughs> Canım Aysel'le Ferda hep en önde otururlardı ya. Acaba onlar bilerek mi yapıyordu onu? <laughs>
Bir sincap ceviz kadar beyniyle zekice bir şey yaptığında küçücük bir kızı etkiler ya. İşte sen de o gün o zekice şeyi yapınca ben de öyle etkilendim senden. Olay bu yani, başka bir şey yok.
Sincap dedin de Alvin, Simon, Theodore vardı Zehra. Sen onları bildin mi? Hani onlar sincaptı da baba dedikleri adam insandı. E baba dedikleri adam insan olduğuna göre annelerinin sincap olması gerekiyor teorik olarak. O zaman nasıl olur da böyle bir adama baba derler Zehra? Yıllarca kafamı kurcaladı benim bu soru.
Aynen böyle ezik ezik konuş Vedat. Aynen böyle ezik ezik konuş ki ben de soğuyayım senden ya. Bilinçaltıma bahane verme benim ya. Lütfen rica edeceğim.
Ya bilinçaltı dediğin şey senin izlediğin videoları senden habersiz arkadaşlarınla paylaşan Facebook uygulamaları gibidir Zehra. Nefret edersin ondan, beni ele güne rezil ettin. Puh, Allah senin cezanı vermesin deyip silmek istersin. Ama aslında senin kim olduğunu en iyi anlatan da onlardır.
Lan sen yine zekice bir şey mi söyledin?
Sanırım.
Allah kahretsin.
Allah! Ay bin kunduz. Açsam ben onu ya Zehra.
Aç Vedat, aç, aç ki güzelce soğuyayım senden.
Ya dur bakayım, gereksiz biriyse ben onu sessiz alırım ha. Anneni! Hakkı Bey arıyor ya.
Ay bir de çorapla. Devam et Vedat, devam et. Aynen böyle.
Zehra açmazsam çok kızar, açayım ben ya.
Aynen, aynen devam et. Aynen.
Açmazsam beni ağlatır Zehra, ağlatır. Açmak zorundayım.
Şu anda tamamen soğudum senden. Hadi eyvallah. Ha bu arada üstüne de bir şeyler giy. Sadi gelecek birazdan.
<clears throat> Efendim Hakkı Bey? Kaset meselesi için mi? Hemen mi geleyim? Şimdi mi? Vallahi hemen ve şimdi arasındaki farkı şu an çıkartamadım efendim. Tamam ben hemen geliyorum efendim. Hatta ben şimdi geliyorum, arada da hiçbir fark yok efendim. Özür dilerim efendim. Tamam geliyorum ben.
Bravo Vedat. Şu anda senden dev soğudum. Dev. Bu arada şu kaset meselesi neymiş lan?
Boş ver Zehra.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar